Böyle, böyle,
Merhabalar arkadaşlar.
anne böyle,
Bu telefonu şuraya koymaya. Heh. Şimdi
Bilmiyorum ki.
it,
İçinde var mı?
a,
kapat, kapat, kapat.
böyle,
Şimdi hepsini kapattım.
ne, ne,
İkisini de. Bunda kapanıyor yazdı. Bunda Samsung yazdı işte. Şimdi
Bu bana it. Bu bana da. Dagi.
İçsin anneciğim.
bu şarjda tabi.
It, verdi. Tiki.
Bu benim telefonum, bu kardeşimin telefonu. Yani bu bu eski telefonum, bu yeni telefonum da diyebiliriz.
Doktor. Doktor itti.
Hangisi önce?
Doktor. Doktor bu abi doktor doktor.
Bunda Samsung yazdı, bunda Casper bir yana şeyler çıktı.
Dodo. Benim bak benim bu bakta.
Bu açılacak gibi duruyor.
Ne bakta bu? Evet bu da.
Bu ikisi de aynı anda açıldı gibi.
Bu bakta.
Ben göremedim. Videoda görünür işte.
Neyse.
Ama
Ama sevmeyeceğim.
Hadi bakalım.